Siyasetin uzun soluklu bir emek olduğunu, uzun soluklu bir yolculuk olduğunu sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Bu emeği vermeye talibiz. Bu emeği vermeye talibiz. Çünkü siyasette yaratılan değerler hiçbir zaman ölmüyor. Onları kullanabildiğiniz sürece bu şehre, bu kente faydalı, hepimize faydalı. Biz o değerleri yaratmaya talibiz. Ama tabii ki nihai hedefimiz o değerleri yaratarak belediye başkanlığı koltuğuna oturmak ve bu kenti hak ettiği ve bugüne kadar arzuladığı yönetim biçimiyle yönetmektir. Bu konuda hepinizin desteklerini, hepinizin eleştirilerini, önerilerini canı gönülden istiyoruz, bekliyoruz. Çünkü genelde siyasetçiyle basın karşı karşıya kalır bu siyasi yolculukta. Kuşadası bu konuda maalesef biraz da marazlı bir yerdir. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Bizim dileğimiz bu değil. Geldiğimiz yolculukta bazı basın mensubu arkadaşlarımızla zaman zaman yargı çerçevesinde bir araya geldiysek de onlara hiçbir şekilde şahsi husumetimiz olmamıştır, gelişmemiştir. Hepsinin ellerini her zaman sıktık. Her zaman soframızın dostu, yakınımız, koluna gireceğimiz bir arkadaşımız olarak baktık. Ama şahsi husumet haline dönüşen bazı diyalogların da olmasını arzu etmiyoruz. İnşallah bundan sonra da bunlar olmayacaktır. Şunu bilmenizi istiyorum ki biz bu kahvaltıları, bu sohbetleri 40 günde bir, ayda bir bu yolculuktan sonra da yapacağız. Çünkü basın sadece bizim söylediklerimizi kamuoyuna duyuran değil, aynı zamanda bu şehirle ilgili fikri olan, aynı zamanda bu şehirle ilgili önerileri olan, siyasilerle ilgili önemli eleştirileri olan bir yapı. Biz bunu böyle gördük ve siyasi yolculuğun en önemli enstrümanlarından bir tanesi. Bu samimiyetime inanın, beni tanıyan arkadaşlarım bu samimiyette olduğumu bilirler. Biz şunu arzu etmiyoruz. Şahsi nedenlerle, şahsi hırslarla karşı karşıya gelen iki enstrüman değil, tam tersine birbirini eleştiren, birbirlerini öneriyle besleyen iki tane siyasi enstrüman olmayı arzu ediyoruz. Bundan sonra da böyle olacağına inanıyorum. Bu aylık düzenli kahvaltılarımız ya da yemeklerimizin olmasını istememizin sebebi kesinlikle bu istekten kaynaklanıyor. Biz yaklaşık 3 aydır Belediye Başkan aday adaylığı hedefimizin gereği olarak sivil toplum örgütlerini, kanaat önderlerini, meslek odalarını ziyaret ediyoruz. Amacımız şuydu. Biz böyle bir varlığı hissediyoruz. Yani bir belediye başkan aday adaylığı noktasında, bir belediye başkanlığı noktasında bir alternatife ihtiyaç olduğunu hissediyoruz ama bu hislerimiz acaba doğru mu? Gerçekten bu Kuşadası halkını yönlendiren kurum ve kuruluşların, kişilerin de tercihleri, istekleri bu yönde mi? Bunu görmek istedik. Bu anlamda yaklaşık 3 aydır kimisi basına yansıyan, kimisi de yansımayan bazı ziyaretler yapıyoruz. Bu ziyaretlerimizin sonucunda edindiğimiz izlenim şu. Kuşadası yaklaşık 20 yıldır beklediği, arzuladığı yönetim biçimine kavuşabilmiş bir kent değil. Kuşadası uzun zamandır biriken sorunlarıyla mücadele eden ve bu sorunlara radikal çözüm arayan, çözüm üretecek olan bir yapıyı özlüyor, bekliyor. Ve 2014 yerel seçimlerine çok az kalan bir zaman içinde bu beklenti had safhaya varmış durumda. Çünkü yapılan anketlerde %60'lara varan kararsız seçmen çıkıyor. Ve gittiğimiz her yerde tüm arkadaşlarımızın ifade ettiği şey kesinlikle alternatif bir yapının oluşmasının Kuşadası kenti için faydalı olacağı ve bu noktada bizim çıkışımızı olumlu karşıladıklarını ifade ettiler. Ve çıkan sonuç şu: bizim aday adaylığımız ziyaret ettiğimiz bütün kurumlar tarafından desteklendi. Bu mücadelede en azından alternatif bir yapıyı görmek gerektiğini ifade ettiler. Ve biz de bu cesaretle 6 Nisan saat 14'te aday adaylığımızı parti çatısı altında, yani Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında açıklama kararı verdik. Bu kararımızı örgütle de paylaştık. Örgüt de bu konuda gereken her şeyi yapacak. İnşallah onlar da bizim yanımızda orada olacaklar. Şunu belirtmek istiyorum gelinen süreçte. Kimi çevrelerce bizim bu çıkışımız ayrılıkçı bir çıkış, haince bir çıkış olarak nitelendirildi. Fakat bunu söyleyenlere sadece bir tek şey söyleyebilirim. Onların demokrasiden haberi yok. Onların sadece bulundukları konumdan kaygıları var diyebilirim. Çünkü eğer demokrasiye inanıyorsanız, eğer demokrasinin bir mücadele olduğuna, hukuk çerçevesinde yapılacak bir mücadele olduğuna inanıyorsanız bu çıkışın sadece alkışlanması lazım. Çünkü benden sonra da çıkacak olan aday adayı olan arkadaşlarımı hangi partiden olursa olsun ben alkışlayacağım. Çünkü siyaset gömleğini giymek isteyen arkadaşlarım çok ciddi bir fedakarlık içindedir. Bunu yapma gayreti, cesareti içinde olan arkadaşlarım sadece alkışlanır. Sadece alkışlanır. O yüzden Bizi bu şekilde niteleyen arkadaşlarıma kendi yolculuklarında da başarılar diliyorum. Onların sonu inşallah hayır olur. İnşallah yürüdükleri yolda başarılı olurlar. Ancak şundan emin olmanızı istiyorum. Biz çıktığımız yolda iddialıyız. Biz çıktığımız yolda emek veriyoruz. Biz bugün Kuşadası'nın en örgütlü siyasi yapısıyız. Bunu çok net ifade ediyorum.